Arkadaşlar, şimdi Brawl Stars'ı gizemli açacağım. Ya bu ser karakter gelsin lütfen. Hadi. Hadi bak, dua edeceğim. Evet, dua ettim, şimdi açıyorum. Bastım. Yeter! Az önce efsanevi şey açtım. Star hediyesi ve gele gele bu geldi. Evet. Ya ne şanssızım. Ya hayal ettiğim böyle bak. Şey falan gelir diyordum. Bak böyle Squeak, Fang, Ruffles falan gelir diyordum. Ruffles falan demiş olabilirim. Oli falan gelir diyordum da gelmedi. Şu çocuk gelebilirdi bak. Lumi falan, bunları bilmiyorum çok. Ya keşke bunlar gelse. Niye bu geldi?
Forgive me, but it must be done.
Neyse.